Kübra Par, Kemal Derviş de dünya 5'ten büyüktür diyor. Rusya'nın Ukrayna'yı işgal girişimi, Covid-19 salgınının tüm dünyayı sardığı ve uluslararası sistemin sorgulandığı günlerden bu yana bir kez daha dünyadaki entelektüel tartışma ortamını ciddi anlamda harekete geçirdi. Salgın sonrası dünya tartışmalarının yerini Ukrayna Savaşı sonrası dünya projeksiyonları almış durumda. Ve açıkçası pandeminin ardından dünyanın nasıl şekilleneceğine dair oldukça önemli yazılara alan açan Project Syndicate bu krizde de öncü tartışmalara ev sahipliği yapıyor. Bugün onlar arasından 3 farklı yazıdan bahsetmek istiyorum. Biri bizim için hiç yabancı olmayan bir ismin, ekonomist ve eski bakan Kemal Derviş'in Ukrayna'nın yaşadığı trajedi, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin reformunu tetikleyebilir mi konulu makalesi. Ukrayna'daki savaş, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin 5 kalıcı üyesinin sahip olduğu veto hakkının barışın önüne nasıl set çektiğini bir kez daha gösterdi diyen Derviş, bu durumun saldırgan ülkeler karşısında yalnızca ekonomik yaptırımları mümkün kıldığını anlatıyor. Ardından Güvenlik Konseyi'nin işlevsizliği, barış karşısında bu kadar tehdit varken çok talihsiz diyor ve somut bir çözüm önerisinde bulunuyor. Birleşmiş Milletler'in 27. maddesine bir ek fıkra ekleyerek 5 devletin veto hakkını üye ülkelerin 3'te 2'sinin yahut dünya nüfusunun 3'te 2'sinin karşı çıkması durumunda geçersiz kılalım. Bu teklife Rusya, Çin ve hatta belki ABD karşı çıkar ama büyük ihtimalle geri kalan ülkelerin tümü destekleyecektir. Bunu yapmak için çok ideal bir zamandayız. Biden yönetimi daha eşitlikçi ve kapsayıcı bir uluslararası sistem kurmak için öncü olabilir. Esasında Derviş'in bu önerisi bugün gerçekten de ABD'nin işine gelebilir. Zira veto hakkı 1945'te Yalta Konferansı sırasında karara bağlanmış ve dünya barışı için denge getireceği düşünülmüştü. Oysa bugün için dünya konjonktürü değişti. Çin ve daha ziyade Rusya için veto hakkı uluslararası sistemi etkisiz kılabilecekleri bir araca dönüştü. Dolayısıyla kendisi de veto hakkını yeri geldiğinde kaybetmek uğruna ABD, Çin ve Rusya'nın elinden bu kartı almayı isteyebilir. Derviş'in önerisine tek küçük itirazım dünya nüfusunun 3'te 2'sinin oyuyla da veto iptalini önermesi. Bu durum nüfus üstünlüğünü elinde tutan Çin ve Hindistan'a özellikle Avrupa ülkeleri karşısında haksız bir avantaj yaratır. Ülke sayısı bazında bir uygulama her ülkeye eşit oy hakkı tanıyacağı için daha adil olacaktır. Bu arada Cumhurbaşkanı Erdoğan'la politik çizgisi son derece farklı olan Derviş'in Birleşmiş Milletler konusunda onunla benzer bir argümanı savunduğunu görünce gülümsedim doğrusu. Kim bilir, belki de Erdoğan'ın dünya 5'ten büyüktür çağrısı hiç ummadığımız yakın bir gelecekte karşılık bulabilir. Pandemi döneminin en büyük tartışmalarından biri Birleşmiş Milletler, AB, NATO gibi 2. Dünya Savaşı sonrası kurumlarının işlevsizliği ve güçsüzlüğüydü. Ukrayna Savaşı AB ve NATO'yu adeta bir şok dalgasıyla kendine getirdi. Birleşmiş Milletler yapısında bir devrime neden olması da ihtimal dışı değil.
10 senelik yolu bir haftada almak. AB ve NATO'nun bir şok dalgasıyla kendine gelmesinden söz etmişken, AB Yüksek Temsilcisi Josep Borrell'in yeni analizinden de bahsedeyim. Tıpkı Derviş gibi Project Syndicate'in Ukrayna serisine katkı veren Borrell, Rusya'nın Ukrayna'yı işgal ettiği haftadan beri jeopolitik bir Avrupa'nın doğuşuna şahitlik ediyoruz. Uzun zamandır Avrupa Birliği'ni nasıl daha etkili ve güvenlik konularında duyarlı hale getirebileceğimiz üzerinde tartışıp duruyorduk. 10 yıldır alamadığımız yolu bir haftada aldık diyor. Bundan sonra asıl önemli olan bir haftada kendine gelen Avrupa'nın bu dirayeti ne kadar sürdürebileceği ve Rusya gaz vanalarını kapatırsa ne yapacağı. Dün CNN International'a bağlanan ABD Dışişleri Bakanı Antony Blinken, müttefiklerimizle Rusya ile gaz ticaretini tamamen sonlandırmaları hakkında ciddi anlamda konuşuyoruz dedi. Real politik ise bunun kolay olmadığını gösteriyor. Zizek'in Avrupa'nın yüzüne çarptığı gerçek. Bu kadar uluslararası entelektüel tartışma varken filozof Slavoj Zizek boş durur mu? O da patlattı bir yazı. Üstelik bu sefer küresel komünizm gibi çılgın bir teklifle değil, gayet aklı başında bir sorgulamayla karşımıza çıktı. 6 ay önce Afgan mültecileri kabul etmeyen ülkesi Slovenya'nın söz konusu Ukraynalı mülteciler olunca birden kucak açmasının utanç verici bir ikiyüzlülük olduğunu söylüyor Zizek. Avrupa'yı savunuyoruz derken gerçekten her yer için özgürlük istediğimizden emin miyiz? Çünkü farklı kökenlerden mültecilere eşit davranmayı reddederek dünyaya tam tersi bir mesaj vermiş oluyoruz diyor. En azından bu basit gerçekliği Avrupalı dostlarımızın suratına çarptığı için teşekkürü hak ediyor. Avrupa Tarım Seferberliği başlatıyor. Ya biz? Rusya ve Ukrayna Avrupa'nın en büyük buğday ve et tedarikçisi. Ukrayna ve Rusya dünyadaki toplam buğday ihracatının %30'unu, arpanın %31'ini, ayçiçeğinin ise %32'sini karşılıyor. Avrupalı liderler savaş nedeniyle ortaya çıkacak kısıntıdan en az düzeyde etkilenmek için önlem almaya başladı. Avrupalı Tarım Bakanları ortak bir toplantı yaparak 2022'de tarım ve hayvancılık seferberliği başlattıklarını duyurdu. Bu kapsamda çiftçilerin biyolojik çeşitlilik için boş bırakmak zorunda olduğu %10'luk alanında kullandırılmasına karar verdiler. Ayrıca hayvancılıkta taze kesimi teşvik etmek için stok yapmayı kısıtlayan önceki mevzuatı esnetme kararı aldılar. Buğday fiyatları meselesinden Türkiye'de çok etkilenecek. 2020-2021 döneminde Türkiye'nin buğday ithalatının %78'i Rusya'dan, %9'u ise Ukrayna'dan gerçekleşti. Ayçiçeği o önemli kalemlerden biri. %56'sını Rusya'dan alıyoruz. Yeni atanan Tarım ve Orman Bakanı Vahit Kirişçi, Ukrayna Savaşı'nın etkisini azaltmak için hangi önlemleri alıyor acaba? Bizim de tarım ve hayvancılıkta yeni bir seferberlik başlatma zamanımız gelmedi mi?